Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Kızılcık Şerbeti'de bizleri neler bekliyor olacak? Kıvılcım ve Çimen arasında bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten adeta Kıvılcım'ı o halde gören Çimen çılgına döndü. Tabii ki de arkadaşlar burada kendi rızasıyla değil de Gökhan'ın rızasıyla bu şekilde kapanması adeta Kıvılcım'ı çılgına çevirdi. Bakalım önümüzdeki haftalarda Kıvılcım Çimen'i Gökhan'ın elinden alabilecek mi? Kıvılcım ise arkadaşlar bu sefer Görkem ve Ömer mevzusunu öğrendiğinde ikinci şoku yaşayacak. Tabii ki de arkadaşlar bunun için biraz zaman var. İlk önce Çimen şokunu üzerinden atması gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda da Görkem ve Ömer arasında yaşanan aşkı öğrenir öğrenmez zaten arkadaşlar Kıvılcım şok geçirecek diyebiliriz. Kıvılcım'ı anlayacağınız önümüzdeki haftalarda zorlu bir süreç bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisiyle ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler de bu tarz videolar için kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.